Arkadaşlar merhaba. Sizlere mitoloji online elmas nasıl alınır onu anlatacağım. Bunun için öncelikle durmaplay.com'a üye girişi yapıyoruz. Ve daha sonra ana sayfada bulunan kategorilerden öne çıkanları seçiyoruz. Ve bu kategoride almak istediğiniz ürünü seçiyorsunuz. Mitoloji Online'a tıklıyoruz. Ve sayfanın alt tarafında bulunan elmaslardan almak istediğiniz ürünün karşısındaki sepete tıklıyorsunuz. Sepete eklemiş olduğumuz ürünü sitenin sol panelinde bulunan site sepetime tıklayarak görebiliyoruz. Ve sepetime geldiğinizde ne şekilde ödeme yapmak istiyorsanız o şekilde işleminizi tamamlıyorsunuz. Ben site bakiyesiyle ödeme yapacağım için hemen ödeye tıklıyorum. Ve tamama basarak ödememi onaylıyorum. Daha sonra sistem bizi ürün alım geçmişime yönlendiriyor. Ve burada ürünün karşısında güvenlik geri sayımı yapılmaktadır. Bu geri sayım sona erdiğinde kodlar yazısı çıkacak ve bu kodlar yazısına tıklayarak almış olduğunuz ürünün key'ine ulaşabilirsiniz ve key'inizi aktif edebilirsiniz.